Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bez çanta yapımını paylaşacağım. Bez çanta yapımı için keten kumaş kullanıyorum. 2 adet astarlık, 2 adet de çanta için kumaş kestim. Keten kumaşımı düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Çantanın iç kısmına küçük bir bölme yapmak istedim. Bu yüzden eni yaklaşık 18, boyu 22 santim olacak şekilde bir astar parçası kestim. Gösterdiğim şekilde iki defa katlıyorum. Bu kısmı dikeceğim. Yani cebin ağız kısmı olacak. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçiyorum. Şu anda düz dikişini yaptığım kumaş keten kumaş, bu çantanın dış kısmı olacak. Astar kısmı daha ince bir kumaştan oluyor. Gördüğünüz gibi diktiğim cep parçasını astar parçasının düz yüzeyine yerleştiriyorum. Kenar kısımlarına sadece ütü geçmiştim. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Cep kısmını diktikten sonra astar parçasının düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Bu arada astar parçasını birbirine dikerken kenar kısmından yaklaşık 5 santimlik bir kısmı dikmiyorum. Buradan çantayı çevireceğim. Gördüğünüz gibi bu kısmı dikmedim. Çevirme yapmadan önce çantanın köşe kısımlarını kesiyorum. Köşe kısımlarını kestikten sonra gösterdiğim şekilde katlıyorum. Burada katlarken dikişlerin aynı hizaya denk gelmesine dikkat edin. Çantanın köşesinden itibaren yaklaşık 5 santimlik bir kısma işaret koyuyorum. Bu çantanın taban genişliğini belirleyecek. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Bu yaptığım işlemin aynısını çantanın diğer tarafına da yapıyorum. Bu astar parçasıydı. Aynı şekilde keten kumaşıma da yapacağım. Gördüğünüz gibi diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra bu kısmı kesiyorum. Bu şekilde yaptığımda çantamın taban kısmı yaklaşık 10 santim oluyor. Bu tamamen size kalmış. Tabanın genişliğini nasıl istiyorsunuz ona göre belirleyebilirsiniz. Çantayla astarı birleştirmeden önce çanta saplarını dikmem gerekiyor. Çanta sapı için kullandığınız kumaştan da yapabilirsiniz. Ben kullandığım çanta sapını tuhafiyeden aldım. Boyu yaklaşık 50-55 santim olacak şekilde bir parça kesiyorum. Ben sadece burada bir tane parça kestim. Diğer sapını çantadan sarkıtmak istediğim için onun boyunu daha sonradan belirleyeceğim. Eğer bu şekilde yapmak istemezseniz iki tane bu parçadan kesiyorsunuz.
Çantanın iç kısmına, yani düz yüzeyine gelecek şekilde iğne ile sabitliyorum. Çantanın diğer sapında aynı hizaya gelecek şekilde iğneliyorum. Burada gördüğünüz gibi sadece tek bir tanesini iğneledim. Onu daha sonra göstereceğim. Daha sonra astar parçasını düzüne çeviriyorum. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde çantanın içine yerleştiriyorum. İğne ile sabitledikten sonra çantanın tüm çevresi boyunca düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Astar parçasında dikmediğim kısımdan çantayı çevirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi çanta sapının bir tanesini dikmemiştim. Eğer bu şekilde yapmak istemezseniz ikisini de dikebilirsiniz. Çanta sapının ikisini de aynı hizaya getirdikten sonra göz kararı keseceğim. Bu dikmediğim çanta sapını çantanın dış kısmından dikeceğim. Yani bu kısmı sarkacak. Uç kısmını da iki defa katlayıp üzerinden bir dikiş geçtim. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Çantanın astar kısmının daha düzgün durması için de tüm çevresi boyunca düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra astar kısmında dikmediğim kısmı da üzerinden düz bir dikiş geçiyorum. Eğer benim gibi çanta sapını bu şekilde yapmak istemezseniz astarla çantayı birleştirmeden önce o kısmı da dikiyorsunuz. Umarım çantayı beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.